Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Tegernsee'deyiz. Tegern Gölü'nün yanındayız. Normalde bugünkü videomuz Salzburg'a gitmek gibi bir planımız vardı. Ama iş ile ilgili birkaç iş çıkınca işe gitmek durumunda kaldık ve bugün nasıl değerlendirelim bu güzel havayı diye düşünürken Tegernsee'ye gelmek aklıma geldi diyebilirim. Yani Instagram'da geziyordum. Benim önüme denk geldi. Bir arkadaş gitmiş. Dedim o zaman biz de yarın Salzburg'a gidemiyoruz. Madem o zaman Tegernsee'ye gidelim. Arkadaşlar burası güzel bir kasaba. Bu kasaba birazcık şeye benziyor. Evler özellikle Safranbolu evlerine benziyor. Buraya da birkaç tane video fotoğraf koymaya çalışacağım. Hava çok güzel, çok güzel bir ortam var. Dağlar, göl, manzara muazzam yani. Şimdi birazcık sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, herkese selamlar tekrardan. Tegernsee'ye geldik. Burada güzel bir göl, Alp dağları ve gerçekten hem sıcak hem de hafif rüzgarlı bir gün. Belki Alplerden dolayıdır, hiç bilmiyorum. Bugün biraz Almanya ile ilgili konuşmak istedim. Buradaki yaşamla ilgili. Yani daha doğrusu birazcık bu körleme gibi bir şey olacak. Aklıma geleni anlatacağım bir video olacak diyebilirim. Öncelikle şöyle. Buraya Münih'ten trenle geldik. Ve bunun için bir ücret ödemedik. Yaklaşık bir saat uzaklıkta. Ve Deutschland Ticket'la buraya gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında Almanya ne anlatalım. Evet arkadaşlar, ben birazcık burada Münih Tekniğe nasıl geldiğimden de bahsetmek istiyorum. Ben İngilizce İktisat mezunuyum. Samsun 19 Mayıs. %100 İngilizce eğitim aldık. Onun balının kaymağını yiyerekten de buraya çok rahat bir şekilde gelebildiğimi söyleyebilirim. Çünkü İngilizce eğitim alanlar herhangi bir sınav yeterliliği göstermeksizin başvurabiliyorlar. Yani sınav da gösterebilirsin ama Türkiye şartlarında bu sınava çalışmak, o sınavın ücretini ödemek bir ücret, yani bir para, zaman zaman boşluk. Yani bunlar Türkiye'de maalesef hepsi bir anda olan şeyler değil, eğer aileniz zengin değilse.
Ya da böyle bir vaktiniz yoksa. O yüzden benim için büyük fırsattı. Zaten ilk öğrendiğimde <clears throat> ilk sorduğum şeylerden birisi buydu. Ve hemen ben buraya başvuracağım ve buraya geleceğim dediğim ilk anlardan birisiydi. Ve ondan sonra benim başvuru sürecimi anlattı. Ne yazık ki 2 senede çok fazla şey değiştiği için başvuru süreciyle ilgili size uzun uzun videolar çekmek isterdim. Nerelerde nelere dikkat etmeniz gerektiğini, ondan sonra nerelerde ufak tefek şeyler yapıp daha rahat gelebileceğinizle ilgili ama hem vizeyle ilgili çok fazla şey değişti. Hem okul ücretli oldu. Ondan sonra okulun bölümümün en azından kabul şartları değişti. Yani şöyle, derslerle olan kısım yine aynı ama essay yazıyorduk. Şimdi canlı bir sınava sokuyorlar sizi. Ondan sonra o sınav neticesinde siz bir kazanıp kazanmadığınızı öğreniyorsunuz. Arkadaşlar biraz daha Alman marketleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Geldiğinizde çok büyük Edeka'lara, Rewe'lere, Lidl ve Aldi'lere gitmeyin. Çünkü çok fazla bir ürün yelpazesi var. İnsanın kafası karışıyor. Ne aldım, ne alacağım, nasıl olacak? Yani bir gidiyorsunuz, bir salça alacaksınız. Çok fazla şey var. Bir makarna alacaksınız, kafanız karışıyor. İşte peynir alacaksınız ya da başka bir şey alacaksınız. Çok fazla şey, kaşar var, bir şeyler var. Ne aldığını bilmiyor insan. Ben ilk geldiğim zamanlarda acayip garip şeyler de aldım yani. O yüzden ilk geldiğinizde sakin olun. Daha buradasınız. O yüzden buraya gelecekler için söylüyorum. Buraya gelmeyecekler için evet arkadaşlar. Türkiye'ye nazaran çok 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 ürün yelpazesi olan ve Alman marketlerinin şöyle de bir şey var. Tam metrekaresini bilmiyorum. Belli bir küçüklükten sonra oraya dükkan açmıyorlar kesinlikle. Yani belli bir metrekare şeyleri var. Onun altını açmıyorlar. Özellikle şehrin dışındaki bizim gibi yerlerdeki birçok marketinde otopark kesinlikle var. O yüzden Alman marketlerini ben seviyorum. Yani aradığınız her şeyi çok rahat bulursunuz. Biraz uzun sürer. Çok büyük olduğu için kafanız karışabilir. Ama birçok şeyi de bulabilirsiniz. Buna Türk ürünleri de dahil arkadaşlar. Özellikle büyük marketlerde, Kaufland'da, Edeka'da, Rewe'de kesinlikle Türk çayı, pirinci, her şeyi bulabilirsiniz. Bunlar da bir tık pahalı oluyor Türk marketlerine nazaran. Çünkü işte Türk toptancı getiriyor, o oraya dağıtıyor. O karını koyuyor, o karını koyuyor derken bir tık pahalı oluyor Türk marketlerine nazaran. Valla ben Türk marketlerinden tek aldığım şey çay, bir de et ürünleri. Onun dışında bütün erzaklarımı Alman marketinde alıyorum. Çünkü Türk marketinde alıp yani sonuç olarak o da babamın oğlu değil. Yani onu zengin etmeye gerek yok. O yüzden geri kalan her şeyimi ben Alman marketinden alıyorum ve gayet uygun yani. O yüzden Alman marketleri candır diyebilirim. Evet arkadaşlar. Şu an çok canım sıkıldı aslında, biliyor musunuz? Ya. Evet arkadaşlar, az önce konuştuğum, bütün anlattığım şeylerin hepsi çöp oldu. Çünkü videoyu çekememişim. Şu an çekiyor muyum acaba? Şu an bir kontrol etmem gerek. Yes.
Evet arkadaşlar, az önce konuştuğum, anlattığım şeylerin hepsi çöp bile olmadı. Hiç oldu. Çünkü videoyu kaydetmeyi unuttum. Yani kaydetmemişim. Garip bir şekilde video çıkmış yani, anlamadım. Nelerden bahsettim tekrar size anlatayım o zaman ben de. İlk öncelikle birkaç soru vardı, onları cevaplayayım. Yaya geçidinde duruyorlar mı? Evet arkadaşlar, yaya geçidinde duruyorlar. Hatta yaya geçidinin yanından geçerken bile yaya geçidinde geçtiğinizi varsayıp yine duruyorlar. Böyle bir oturmuş artık burada bu sistem. O yüzden umarım Türkiye'de de oturur. Yaya geçidinden geçmeye çalışıp insanlar inşallah araba çarpmaz. Kimse bu şekilde hayatını kaybetmez diyelim. Bundan sonra Almanlar somurtkan mı? Ben Almanların somurtkan olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü ya en azından Münih için ve kendi yaşadıklarım doğrultusunda düşünmüyorum. Sebebi Almanya'nın demografik yapısı çok iyi arkadaşlar. Buradaki göçmenlerin birçoğu nitelikli göçmen. Ve bu yüzden bu nitelikli göçmenlere de alıştıkları için yani öyle çok somurtkan bir Alman ben görmedim. Markette de çalıştım. Diğer insanlarla da iletişimde oldu ama maalesef görmedim yani. Görmedim. Görmedim arkadaşlar. Görsem gördüm derdim ama görmedim. Görmedim yani. Böyle bir iletişim olmadı. Neyse. Diğer bir konu arkadaşlar. Working student olarak alacağınız maaş 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Ve bununla çalışmak gerçekten çok zordu sadece working student. Ve şu an aklıma geldi. Evet, videonun o kısmını çektim mi acaba? Şu an şüphedeyim. Tekrardan şu masraflarımı bir saymak istiyorum ben. Arkadaşlar benim aylık 975-980 euro gibi bir masrafım var. Bu masraflarım 750 kira, 145 sigorta, ondan sonra telefon ve internet faturası 20 artı 20'den 40, abonman 38 ve 3 ayda bir ödediğim aylık ödersem de 18.95 olan bir radyo televizyon vergim var. O yüzden working student olarak gelişmek demişim pardon, yaşamak birazcık zor. Çünkü 1300-1400 falan alıyorsunuz 3 aşağı 5 yukarı, yanlış olabilir. Değişebilir şirketten şirkete. O yüzden sadece working student'ta gerçekten geçinmek zor. Çünkü aylık bir de 150 euroya yakın bir mutfak masrafı olduğunu varsaydığımızda 150 euro 200 euro gibi bir şey kalıyor. İşte bununla da işte bir aylık yeme içme, oturma kalkma, eğlence, kıyafet, alışveriş ne yapıyorsanız yapın. Ama eğer full time'e geçtiğinizi varsaydığımda arkadaşlar, ben full time'e geçen bir kişinin Münih'te de olsa, Münih'te yine bir tık zorlanabilir ama Münih'te de olsa, Hamburg'da da olsa, ne bileyim Stuttgart'ta da, Berlin'de, Köln'de de olsa yaşayabileceğini düşünmekteyim. Ben en azından kendim için öyle düşünüyorum. O yüzden Almanya full time iş için gelip sözleşme imzalayıp ve başlayan birisi için yaşanılabilir bir yer. Arkadaşlar zengin değilsiniz. Aldığınız maaş nettoda belki 2400, belki 2500. Evet, 2500 zengin mi? Değil. Ama alım gücü olduğu için arkadaşlar Türkiye'ye nazaran zengin statüsüne giriyor olabilirsiniz. Çünkü burada gittiğinizde bir BMW Audi'ye 3000-4000 euro peşinat verdiğinizde bazı arabalara bu kadar bile vermiyorsunuz. Aylık 150-200 euro taksitlerle sıfır araba alabiliyorsunuz. Bakın burası kasaba olduğunu size zaten söylemiştim az önce gelirken. Gerçekten çok büyük bir Mercedes bayisi net denk geldim. Şok oldum diyebilirim size. Yani böyle küçük bir kasabada böyle büyük bir Mercedes bayinin olması beni birazcık şaşırttı arkadaşlar.
Şu anlık şimdilik bu konuyla ilgili bu kadar konuşsam yeter diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, selamlar. Gördüğünüz gibi Alpler ve Regensburg videosunda dediğim gibi arkadaşlar, buradaki belediye binaları, Rathaus'lar gerçekten çok güzel binalar. Bu da Tegernsee'nin Rathaus'u. Gerçekten güzel, şirin, yani kasaba kadar şirin bir bina diyebilirim size arkadaşlar. Yani görür görmez çekmek istedim. Sahil boyu, daha doğrusu göl boyu yürümeye devam ediyoruz. Yani binalar acayip güzel arkadaşlar. Binalar neden bu kadar güzel ben anlamadım burada. Yani değişik bir <laughs> doğa olayı gibi geliyor bana yani, ben anlamadım. Evet arkadaşlar, arkada İtalyan dondurmacısı bulduk. Şu iki topa 4.90 verdik ve göl manzarası ile beraber dondurmamızı yiyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar, arkamızda şu an Tegernsee Manastırı bulunmakta. Tegernsee Manastırı 746 tarihinde açılmış. Bölgenin en önemli, o çağda en önemli manastırlarından dini ve kültürel simgesi haline gelmiş. Bugün ise gastronominin gözbebeği olmuş. Tegernsee Gölü'nün hemen yanında bulunan manastırda bugünlerde gastronomi ile ilgili çalışmalar, işte restoranlar ve farklı şeyler burada yapılmakta. Geldi mi burayı da görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen gölün yanında zaten. Göl boyunca yürüyünce ister istemez yanından da geçiyorsunuz. Tegernsee Gölü'nden size gösterebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi soru cevap şeklinde videolar yapmayı düşünüyorum. Almanya ile ilgili, gelmek isteyenlerle ilgili. O yüzden sorularınız olursa bu videonun altına yorum olarak da bırakırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.